Selamlar Başak Burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız açılımımıza. Bu videoyu Güneş Başaklar, yani normal burcumuz, Ay Başaklar, Venüs Başaklar ve Yükselen Başaklar izleyebilirler. Hepsi de çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi Başak Burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsini okuyorum. Şimdi bir bakalım sevgili Başakların genel enerjisinde ne var ne yok. Ben de merak ettim. Evet, şimdi sevgili Başaklar, maddi konuların çok fazla gündeminizde olduğunu görüyorum Tılsım Şövalyesi'yle. Yani bir takım borçlarla alakalı uğraştınız. Özellikle çünkü uyanış kartı gelmiş, mahkeme kartı, yani hani belki geçmişten gelen bir takım ödemeleriniz vardır. Bunlarla alakalı kapatmanız gereken durumlar vardır. Yüzleştiğiniz ve hani kendinizi böyle analiz ettiğiniz bir süreçte olabilirsiniz. Yani bir anda böyle şey diyorsunuz, hani bir karar vermeden önce öncelikle bir kendimi dinleyeyim. Örnek veriyorum, işte iş kariyer noktası nasıl ilerleteceğim ona bir bakayım. Biraz inzivaya çekileyim modunda takılıyorsunuz. Ama bir yandan da diyorsunuz ki geleceğim konusunda maddi olarak bir takım kararlar vermem gerekiyor. Çünkü burada aldığım kararlar gelecekte benim nasıl bir insan olduğumu, yani maddi olarak kariyer anlamında, hayatımda mutlu olup olmamam anlamında çok büyük etki olacak dediğiniz, çünkü maddi güvence sizin için çok büyük etkiye sahip olacağı için burada da karar vermeye çalıştığınız geçmişten gelen bazı durumların açıldığını görüyorum. İşte kredileriniz vardır, ödemeleriniz vardır, işte veya eski ilişkilerle alakalı açılması gereken konular vardır. Bir yandan maddi gündemleriniz olabilir. İşte çıktığınız bir işten tekrar böyle bir bağlantı kurabilirsiniz. Veya böyle çok yorulmuşsunuzdur. Artık hani işten güçten yorulup biraz dinlenmek istiyor olabilirsiniz. Çok fazla parayla alakalı geçmişten gelen bazı durumların ortaya çıktığını görüyorum. Eğer uyumlandıysanız doğru yerdesiniz demektir. Bir bakalım aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları ne var ne yok. Evet. Şimdi bir bakalım.
Ay şimdi şöyle söyleyeyim, bu ilişkide siz rasyonel düşünen tarafsınız. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani hani ve daha böyle baskın olan, olayları idare eden tarafın Başak olan taraf. Yani size olan tarafın olduğunu düşünüyorum. Yani kadın erkek fark etmeden sanki eril taraf sizsiniz gibi. Hani olayları siz idare ediyorsunuz. Hakimiyeti siz elinize almışsınız gibi. Çok mantıklı düşündüğünüzü görüyorum. Haritanızda böyle bir terazi etkisi olabilir. Hava etkisi olabilir sizin. Hani böyle mantıklı, rasyonel, zihninizde çok fazla olaylar düşündüğünüzü görüyorum. Yani hani diyorsunuz ki işte şöyle olabilir, böyle olabilir falan. Hani işte her senaryoyu düşünüyor olabilirsiniz. Bir yandan da eylemsel olarak daha inzivada olabilirsiniz. Hani analiz ediyorsunuz bir şeyleri ermiş kartıyla. İşte ben yalnız kalayım, biraz düşüneyim. Olayların mantıklı yollarını düşüneyim, hani bulmaya çalışayım. İşte farklı çözüm yolları varsa onunla alakalı uğraşayım falan dediğiniz bir takım durumlar olabilir. Böyle bir süreçte olduğunuzu görüyorum. Bu kişiye göre daha mantıklı olan tarafsınız. Karşınızdaki kişide de aldığım etkileri söyleyeyim. Ya bence net su etkisi var. Balık, yengeç, akrep, bir de koç etkisi aldım. Yani bir kısmınız için bence yeni tanıştığınız birisi ise yani ateş etkisi olabilir bu kişide. Ama böyle hani geçmişten gelen de bir bağlantı, yani hem ateş hem su etkisi var bu kişinin haritasında bence. Ve bence yeni tanıştığınız biri var ama geçmişten gelen de su etkili bir karakterin yine olduğunu düşünüyorum. Hayatınızda böyle bir bağlantıya geçme isteği var. Şimdi bu kişi yakın zamanda böyle bitmiş olabilir ya aklınızdaki kişi. Hani bitmiş dipte yani. Hani dibin dibini görmüş olabilir bu kişi. Hani işte her ölmüş üstüne toprak atanı yok yani. Hani öyle bakın kılıç 10 tane kılıç arasında şey diyor, ben okeyim ya falan hani. O yine enerjisini tutmaya çalışan ama çok fazla zorluk yaşamış, hayatta böyle bir şeylerin sillesini çok yemiş bir karakter olabilir. Hayatınıza girmiş, sizden güç alıyor bence bu kişi. Yani güç kartı gelmiş sizin tarafınızda da. Bu kişiyi evcilleştirecek, yola getirecek olan kişi sizsiniz. Özellikle hani ateş etkisi varsa çok tez canlı bir karakter olabilir bu kişi. Ve böyle hani ciddi manada ne yapacağını bilemiyor olabilir. Çocuksu bir yanı olabilir. Onu böyle evirip çevirip yola getirecek olan kişinin siz olacağınızı görüyorum. Çünkü yönünü kaybetmiş. O kadar bitmiş ki. Yani 10 tane kılıç var sırtında. Bu hani hayatında bir takım işte ailesiyle alakalı gündemler olur, maddi gündemler olur. Hani bitmiş bir ilişki olur. Hani çok zorluklar yaşamış ve şu an gücünü sizden alıyor. Yani sizin sağlam durmanız gerekiyor. Siz de zaten çok rasyonel düşünüyorsunuz, bir şeyleri analiz ediyorsunuz. Ona göre daha mantıklı olan tarafsınız.
Yani hani o duygusal olan tarafsa, duygusal ve dürtüsel olan tarafsa siz daha zihinsel ve mantıklı olan tarafsınız. Şimdi gelecek hanesinde çok hızlı gelişen olaylar olduğunu görüyorum. Değnek sekizlisi. Sekizli vadelerde. Bugün ayın kaçı? 18'i. Bugün de olabilir bir kısmınız için. 8 saat olur, ayın 18'i olur. Yani bugün. Ayın 8'i olur. 8 gün olur. 8 hafta olmaz. O kadar uzun boylu değil. 8'i, 18'i, 28'i gibi düşünebilirsiniz. Veya saat 8. Hani akşam 20.00, hani 8 yine. Ya böyle 8'li vadeler olarak düşünebilirsiniz. Bir haberleşme. Yani böyle nasıl derler? Hızlı gelişen bir olay. Adım bekliyorsanız onun gelmesi. Çünkü bence karşı tarafta su etkisi var. Balık ve yengeç çok aldım nedense. Yani hem ateş hem su var sanki haritasında. Bir adım gelebilir. Veya o kişiye bir teklif gelebilir. Mesela iş fırsatı bekliyorsa bir teklif gelebilir. Maddi olarak bir güvence bir şey gelebilir. Size karşı duygusal bir adım gelebilir. Bir hareketlenme var. Hızlı gelişen olaylar olacak bence. Şimdi kupa kralı, kupa kraliçesi. Şimdi gelecek hanesinde sanki birbirinizi tamamlıyor gibisiniz. Yani siz de artık Başak olarak yani o duygusal dünyanızda eylemsele doğru geçerken hani zihninizde evet mantıklı düşünmeye devam ediyorsunuz ama siz de o kişiye karşı boş değilsiniz. Bakın kupa kraliçesi, kupa kralı. İki taraf birbirini tamamlıyor. Yani birbirinizin eşi gibi aslında birbirinize duygusal olarak çok yükseldiğinizi görüyorum ama bir yandan da şimdi kupaların birazcık gölge yönü vardır. Nasıl? Depresif. Belki o kişi çok dipteyse sizi de böyle dibe doğru çekmek istiyor olabilir. Yani farkında değil ama bunun. Yani isteyerek yaptığı bir şey olduğunu sanmıyorum. Çok dipteyse farkında olmadan siz de onunla beraber onu çıkarayım derken ayağınız kayıp oraya doğru düşmekten korkuyor olabilirsiniz. O yüzden duygusal olarak daha dengeli olmanız gerektiğini görüyorum. Yani hani gücü mesela işte kendi içinizden almalısınız. Karşıdan o gücü beklememelisiniz. Çünkü o kişi sizden güç alıyor. Onda zaten o enerji yok şu anda. Yani evet ileride belki olacaktır ama şu anda duygusal olarak o kişinin dengelenmesi gerektiğini görüyorum baktığım zaman. Şimdi bir de şöyle söyleyeyim. Bence geçmişte bu kişiden öncesinde böyle özellikle su etkili bir karakterle bir ilişki, bir şey yaşamış olabilirsiniz. Kısa süreli bir şey sanki. Böyle bir takım yanlış anlaşılmalar ve kavgalarla, bakın değnek beşlisi. İşte sizin artık hani şey gibi Yollarınız kesişmiştir kadersel olarak. Bu kişiden önce yani. Ve karşılaştığınız bu su etkili kişiyle hani mantıklı düşündüğünüzde bir yol bulamamışsınızdır. Beklentileriniz eşleşmemiştir ve iki tarafta böyle kısa süre sonra birbirinden uzaklaşmış olabilir. Bu kişiden sonra bence bu ateş artı su etkili kişiyle tanıştınız. Bu olaylar da çok hızlı gelişmiş bence. Hani böyle çok ani bir tanışma olmuş olabilir. Sanki böyle planlanmamış olduğu için de böyle hani hayatınızda o kişinin böyle zor bir dönemine denk gelmişsinizdir. Bir şeylere anlam vermekte zorlanıyorsunuzdur. İşte kendi gücünüzü toparlamaya çalışırken bir yandan o kişinin enerjisini toparlamaya çalışıyor olabilirsiniz. Yani bu dengeleri kurmaya çalıştığınızı görüyorum. Peki ne yapmalısınız? Nasıl davranmalısınız bu kişiye karşı? Ya öncelikle sosyalliğinizden ödün vermemelisiniz. Bakın kupa üçlüsü. Yani hani kendinizi böyle içeriye hapsetmemelisiniz. İşte onunla uğraşacağım diye böyle kendinizi dışlamamalısınız. Dış dünyadan kopmamanız gerektiğini görüyorum. Kupa üçlüsüyle özellikle kız arkadaşlarınız varsa onlarla vakit geçirip bir şeyleri anlatıp paylaşmalısınız, akıl almalısınız. Dengeyi sağlamalısınız. Bakın maddi olarak çok fazla denge sağlanması gerektiğini görüyorum. Bu kişiye çok fazla emek veriyor olabilirsiniz maddi manevi. O dengeyi bir tık sağlamanız gerekiyor. Alma verme dengesi dediğimiz şeyi sağlamanız gerekiyor. Yoksa enerjiniz tükenir ve o kişi sizin yaptıklarınızı görmeli artık bakın. Yani hani uğraşıyorsunuz, uğraşıyorsunuz, hiç tatmin olmayan bir karakterse belki bunu onunla konuşmanız faydalı olabilir. Böyle bir bağlantı olduğunu söylemek mümkün. Peki adım bekleyenler için adım gelir mi? Bazılarınız adım bekliyor biliyorum. Ya yok, gelmez. Çünkü neden? Bu kişi öncelikle kararsız. Sebebi de ya bir kalp yara, iki seçenek olabilir burada. Eğer böyle üçüncü kişi etkisiyle ayrıldıysanız ondan dolayı hala devam ediyor olabilir o kişiyle. Gündeminde onlar olabilir. Seçenekler arasından tercih yapmaya çalışıyor olabilir. Hiç böyle üçüncü kişiyle alakalı bir durum olmamışsa hani onu aklınıza getirmeyin. İşte birisi kim o, işte kim o kız ya da kim o çocuk, onunla kim görüşüyor falan. Hani bunlara girmeyin. Hiç öyle bir gündem yoksa da o zaman hala kalbi yaralı. Yani iki seçenek. Şimdi bu kolektif açılımı olduğu için farklı senaryolar çıkabiliyor. Üçüncü kişi etkisinden haberdarsanız hala o konu devam ediyor olabilir. Ondan dolayı henüz tercih yapmamış olabilir. Eğer üçüncü kişi etkisi hiç olmadıysa da o zaman bir kalp yaralanması durumu olabilir. Yani işte olayları henüz aşamamış olabilir. Karar vermeye çalışıyor olduğunu söylemek mümkün. Peki bu şu an hayatınızda olan kişiye güvenmeli misiniz?
<laughs> Venüs'cüğüm bir saniye kızım. Ya bence bir saniye kızım. Bence o kişiye karşı bir kupa uzatmalısınız ya. Duygusal olarak ben o kişinin masum bir karakter olduğunu düşünüyorum. Eli kolu bağlı bir enerjide olabilir bu kişi. Bakın. Kılıç sekizlisiyle. Ama herkesin böyle dönemleri olabilir ve eminim siz o durumda olsaydınız o kişi de size yardımcı olurdu veya duygusal olarak size destek olurdu. O yüzden bence duygusal olarak bu kişiyle güzel bir bağınız olabilir. Tabii böyle şeye dikkat etmek lazım. Mesela böyle kendinizi kaptırmamaya dikkat etmek lazım. Rasyonel bir şekilde ilerlemekte fayda var. Çünkü çok duygusalsa bu sefer siz de onunla beraber kapılıp gidebilirsiniz. O yüzden o dengeyi sağlamakta fayda var ama şu an için negatif bir enerji almadım. Zaten hani böyle zor bir dönemde olduğunu görüyorum aklınızdaki kişinin. Böyle biten bir şeylerle uğraşıyor bence. Yani hayatında ama şöyle düşünün, kılıç onlusu seviyesinde. Yani zaten buradan sonrası yok. Hani buradan sonra daha dibe çökemez. Zaten en dipte bu kişi. O yüzden bundan sonra ne olacak? Yukarı çıkacak. Yukarı çıktığında siz de onunla beraber yukarı çıkıyor olacaksınız. Elinden tutacaksınız vesaire. Böyle düşünebilirsiniz. Işık olsun, şifa olsun sevgili Başaklar. Bir tane de melek kartı seçelim mi sizler için? Bakalım aklınızdan bir soru tutun. Bakalım cevap alabilecek mi? Tuttunuz mu? Peki. Bir adım at kartı gelmiş. Ufak bir adım, yüreğinin yolunda attığın o küçük adım sana tüm kapıları açacak diyor. Kalp çakrasıyla alakalı. Yani karşıdakinden adım bekliyorsanız beklemeyin. Siz atın o adımı. Yani belki o da sizden bir adım bekliyordur. Atacağınız ufak bir adım onun gönlünde bir taht kurabilir ve zor zamanda ona destek olabilir. Gerçekten zor zamanlar geçiriyor olabilir ve size ihtiyacı olabilir ama bu şey değil işte, sizi aldatmış mesela, işte üstünüze hakaretler etmiş, onu yapmış, bunu yapmış, siz hala ona karşı, böyle bir şey değil yani bahsettiğim şey bu değil. Eğer öyle bir şeyse kendinize bir adım atmanız lazım. Yani adımdan kastım hani böyle hemen işte televizyonlara çıkıp basını çağırıp işte ben seni çok seviyorum, seni çok özledim, Tülay geri dön Tülay, bu <laughs> değil yani. Yapmanız gereken şey daha minik adımlar, işte ufak bir destek şeyi olabilir. Yani bazen bazen gönderme olabilir ama şey değil işte sen gittin ya ben neler yaptım işte falan gibi değil. İşte ortak bir şarkınız vardır. Hani hala geri dönülebilir bir şeydir mesela bu, ayrılık yaşayanlar için diyorum. Ortak bir şarkınız vardır, onu paylaşırsınız. İzleyeceğini biliyorsunuzdur onun. Veya işte anısı olan bir fotoğraf vardır, bir çiçek vardır, bir şey vardır, onu paylaşırsınız. Hani böyle tatlı bir adımdan bahsediyorum, bir adım at derken. Ama böyle artık bitmiş bir şeyse komple, o zaman yapmanız gereken şey kendinize bir adım atıp toparlama yönünde ilerlemektir.
Bunu söylemekte fayda var. Işık olsun, şifa olsun sevgili Başaklar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.